Şeker-İş Sendikası Başkanı Sayın İsa Gök Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Bakanım, değerli Valim, Türk İşimizin çok değerli Genel Başkanı, saygıdeğer hocalarım ve arkadaşlarım, sendikalarımızın çok değerli genel başkan ve yöneticileri, değerli basın mensupları, çok değerli işçi kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler. Sendikamız Şeker için düzenlediği sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü eğitim semineri ile konfederasyonumuz öncülüğünde gerçekleşecek programa katılmanızdan dolayı memnuniyetle hepinizi en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Şekerimiz, şeker işimizin iştirakinden olan turizm sektöründe bir sendika otelinin, otelinde bir aile oteli olarak kıymet verilen Grand Şeker Otelimize hepiniz hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bu özel günün anlamı önemine binaen tüm kadınlarımızın, siz kıymetli hanımefendilerin gününü en içten dileklerimle kutluyorum. Şeker-İş ailesinin birlik ve beraberliğini güçlendiren gönül bağlılığımız için gıda ve şeker çalışanı kardeşlerime şükranlarımı arz ediyorum. Değerli katılımcılar, Şeker-İş olarak kadının çalışma yaşamına etkin olarak katılmasını, toplumdaki ve sendikal hareketteki rol ve statüsünün yükselmesine yönelik çalışmalar yapmayı sendikal öncelikler arasında görüyoruz. Kadınlarımızın gözlerindeki ışığa, yüre- yüreğindeki inanca, karanlığa mum yakan duruşuna, mukaddes emeğine müteşekkiriz. Fakat kadının değerini, haklarını, sorunlarını sadece sekiz Mart'ta konuşmak için meselenin önemine gölge düşürüyor. Gerek aile, gerekse de çalışma hayatında kadın olmak zor. Sorumlulukları çok ağır, mağduriyet alanları ise maalesef oldukça büyük. Bu bilinçle hayatımızın öznesi konumunda olan kadınlarımıza yakışır bir hayat anlayışı tesis etmek için daimi ve özel bir hassasiyet içerisinde hareket etmemiz gerekmektedir. Kabul etsek de etmesek de yaşam kavramı dönüşüyor. Üstel bir hızla ilerleyen bu dönüşüm içerisinde çalışma hayatımızda değişime uğruyor. Üstüne yaşanan pandemi, iklim değişikliği, artan enflasyon, yoksullaşma, gelir adaletsizliği, gıda güvensizliği derken çalışanların mücadele alanlarının giderek arttığını görüyoruz.
Biz sendikanın örgütlenme mücadelesi, biz sendikaların örgütlenme mücadelesi çetin bir biçimde devam ederken, haklarımızı, güvenliğimizi, geleceğimizi öncelerken değişen dönemin kilit alanları içinde proaktif olmak mecburiyetindeyiz. Nitekim çalışanlar olarak artık iklim değişikliğine, çevre sorunlarına ve sürdürülebilirliğe önem veren iş yerlerinde çalışmak istiyoruz. Bu uğurda sorumluluk alan, gelecek için bugünden harekete geçen iş yerlerinin insan odaklı bir yaklaşımı benimsemesini talep ediyoruz. Nitekim bu husus kurumsallığın vazgeçilmez bir unsuru olarak görülmelidir diyoruz. Diğer taraftan çalışan sağlığının daha önem kazandığı bir dönemdeyiz. İş, işverenlerin yalnızca çalışan üretkenliği değil, aynı zamanda refahını da artırmaya daha fazla odaklanmaları gerekiyor. Çalışanların refahı konusunda kurumsal farkındalık oluşturmak için biz sendikaların rolüyle kültürel bir değişimi gerekli görüyoruz. İşte bu değişim ve dönüşüm sürecinde kadının öncelikle istihdam artışı, çalışma standartlarının iyileştirilmesi, ücret ve diğer haklar bakımından güvenli ve güvenceli koşullara koşullarda çalışmaları, sosyal diyalog mekanizmalarında daha fazla ve aktif biçimde temsil edilmeleri amaçlanmalıdır. Toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı politikalarla kalıcı adımlar atılmalıdır. Ne var ki aynı zamanda kadının ülke ekonomisine ve topluma vereceği katkıların artışıyla toplumsal bilinç kadın duyarlılığıyla da beslenmiş olacaktır. Nitekim toprağa, ekmeğe, suya, topluma, iş yerine, iş yerine kısacası yaşama dokunan kadın eli muhakkak ki yaşamı israf edenleri engelleyecek güçtedir. Değerli katılımcılar, doğaya, yeşile ve suya en çok ihtiyaç duyduğumuz bu dönemde Kadınlar Günü gibi özel bir günü programımız, programımız münasebetiyle dikeceğimiz ağaçlarla da daha da kıymetlendireceğiz. Toprağa can sularını hep birlikte vereceğiz. Aynı zamanda temennim o ki umudun, geleceğin, örgütlü toplumun, emeğin gücüne güç katacak can suyunu da yine de yine bugün aynı sinerjiyle, bu sağlam beraberlikle birlikte atmış olacağız. Sözlerime burada son verirken bu önemli etkinlikte Manavgat'ta ve tüm Türkiye'de nefesimizi kesen orman yangınlarının telafisine katkı verecek olmanın memnuniyetini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu duygularla bugün gerçekleşecek olan eğitimimize katkı sunacak hoca ve uzmanlarımıza, programa emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü programımız çalışma hayatımıza hayırlara vesile olmasını diliyor. Gününüz kutlu, yolunuz aydınlık olsun. Şeker-İş Sendikası Genel Başkanı adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz.